bir sosyal deney yapmak için Çankır sokaklarına gezeceğiz. Dilenci kıyafeti giyerek Çankır'ımızda ne kadar para toplayacağız, vatandaşlarımızı nasıl ikna edebileceğiz, Bunun deneyini yapacağız. Ben hazırım. Hadi başlayalım. Sen de yardım et sen abi. Üç beş bir şey. Beş oldu. Şimdi burada doluyla çekim yaptık amcalar ama farkında değil. Şimdi o amcaları kandırmaya gidiyoruz. Ben ben kanalıyım. Burada mağdur kaldım. Çocuğu hastalıyım. Ankara Kızılcan. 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 Bilmiyorum ki. Evet. Ya ben de Allah'ın rızasını gözetiyoruz. Başka bir şey yok. Kolay gelsin. Zabıta amiri bırak be. Şimdi e, verdiğiniz arkadaş zabıta memuru arkadaşımız. Biz bir sosyal deney yaptık. Siz de inandınız. Yani şu anda bu şekilde dilencilere inanmayalım. Şey Devletimizin sosyal dernekleri var. var. Bunlara paralarımızı verelim. Işte dilencilere şey, para vermeyelim. Şey ne kadar şey verdin şey, abi şey. sen? 20, 20 bu verdi 20 bu verdi. Ben yok dedim. Bu da senin. <laughs> Amca hakkını helal et. Biz sosyal deney yapıyoruz tamam mı? Seni kandırmaz bunlar. Vatandaş geldi çoluğum, çocuk, çocuklarım rahatsız, ben durum burada şey kaldım dedi. Kaldım deyince biz de yardım etmek zorunda kaldık yani. Etmez ama biz insanlık namına geldi burada bizden. Allah için çocuğum hastaydı. Biz o yüzden verdiydik. Ama yani insanlık, böyle, insanlık değerinin şeyimizden dolayı de verdik biz. Vatandaşlarımızın bu konusunda çok duyarlı olmasını rica ediyoruz. Kandırılmayın, kanmayın.